Okurken evliliği mantıklı buluyor musunuz?
Mantıklı.
Televizyonda zaman zaman.
Ne seyrediyorsunuz mesela? Hangi kanalları seyrediyorsunuz?
Benim için kanal fark etmiyor.
Bu bakışta okumakla evlilik çok farklı yönler.
Ozan. Ya Feridun abi tamam gel gel gel. Abi.
Hadi yap.
Neden mantıklı buluyorum? Bence insanın düzeninin oluşması için evlenmesi.
Fırsat bulursak evde mesela gittiğimde.
Haz duygusu önemli.
Hadi yap. Yap.
İçin evlenmesi erken yaşlarda gerekiyor.
Yani A T V'de diziler var. Ne bileyim zaman zaman bakıyorsun. Kanal yedide var. Mesela herkes kalkar.
Kurtlar,
Kurtlar Vadisi'ni eleştirir mesela.
İçin evlenmesi erken yaşlarda gerekiyor. Ne kadar çok gecikiyorsa o kadar çok dengesizlikler oluyor diye düşünüyorum.
Bizim ablalar da burada. Bizim ablalar burada.
Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi.